Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümde yine sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Sonunda dört olduk, tamamlandık. Evet, bu hafta bir İngiliz filmi izleyeceğiz. İngiliz dram komedi tarzında, romantik komedi, dram, gençlik filmi tarzında bir film konuşacağız. Submarine iki bin on yılında çıkmış, bir saat otuz kırk dakika arası bir süreye sahip. Yazar ve yönetmen Richard Ayoade bir kitaptan esinlenilerek üretilmiş bir film. Bahsettiğim gibi bir gençlik filmi, genç bir karakterin aslında tam geçiş döneminde hem ailevi hem de iç duygularıyla yaşadığı bazı değişimlerin olduğu bir film izliyoruz aslında. Yayın öncesi de konuşmuştuk, Keklik Bey'in dediği gibi insanların çok kolay bağ kurabileceği bir yapıya sahip. Genel itibariyle aslında insanların yaşayabileceği şeyler üstünden ilerlemiş film. İsterseniz ben daha fazla uzatmayayım. Hep beraber şöyle bir filmi konuşalım.
Olur, konuşalım. Şimdi film aslında bahsettin sen gençlik sorunlarıyla ilgili bir film. O yüzden birçok insanın bağ kuracağı bir film. Çünkü daha başlangıçta mesela ne diyor? Ne tür bir gencim? Ya buna karar vermek hepimiz için zaten zor olmuştur. Ve birçok insan için zaten bu günümüzün de hala sorunu. Ben nasıl bir insanımı ilk sorguladığımız yer o gençlik zamanı, o ergenlik zamanları. Mesela karakterler de gerçekten çok iç, içten diyeyim yani. Hani güzel de oynamışlar. Mesela daha ilk başta çocuk şey düşünüyordu işte. Ya acaba ölsem ölüme kim nasıl tepki verir falan. Ya bunu bence düşünmeyen insan sayısı da çok azdır. Herkes bir düşünür ya böyle mi olur? Bu gelir mi? No, bu ne der? Şöyle mi olur?
Çok güzel de yansıtmışlar hakikaten bence onu.
Değil mi? Ya bu tarz şeyleriyle düşündüğünde çok insanı saran bir yapısı var filmin ki yani ben birçok hani yorum da gördüm. Birçok insan çok etkilenmiş. Zaten kendi aramızda da konuştuk. Film hepimiz çok etkiledi herhalde.
Evet, gerçekten filmin etkileyici bir havası var. Neden? Çünkü çoğumuz ergenlik zamanında aynı düşünceler içerisine giriyoruz. Varoluşsal sorgulamalar yaşıyoruz. Benliğimizin ne kadar değerli olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Kişiliğimizi sorguluyoruz. Kişiliğimizin ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Bunları zaten biz ekip olarak beraber büyüdüğümüz için birlikte yaptığımız da çok oldu.
Ya bu noktada ben sanırım biraz ayrılıyorum sizden. Elbette film sıradan bir gençlik filmi değil. Hani hem açılarla hem üslubuyla. Fakat ben çok fazla farklı bir şey görmediğim için mi bilemiyorum. Hani izlerken çok da böyle etkilenmedim sanki. Yani <laughs> sanki hep bildiğimiz şeyler tekrar tekrar anlatılıyormuş hissine de kapıldım açıkçası.
Ya mesela onu ben de şöyle düşünüyorum ya zaten bunu filmin eleştirisi olarak düşünüyorum. Mesela herkese önereceğim bir film değil. Yani bunu kim izlese beğenir demem. Ya bu tarz böyle biraz daha daha genç yapıda mı diyeyim biraz daha böyle farklı bir şeyler arayan insan. Ya normal bir arkadaşım ya bana film öner dediğinde bu benim önereceğim bir film değil. Bence de sıkıcı olur yani izlemesi o açıdan.
Ya bu noktada eleştirine katılıyorum Gözlük Bey. Fakat beni filme çeken iki tane şey vardı. İlki İngiliz mizahı. Gerçekten çok başarılılar bu konuda.
Beni çok mutlu ediyor İngiliz film izlemek. İkincisi de şu, temelde izlemiş olduğumuz çoğu filmde kahramanlar çok büyük sorunlarla uğraşırlar ve yolculuklarını biz bu sorunlarla baş etme esnası olarak izleriz. İşte dünyayı kurtarır, ailesini kurtarır, şehri kurtarır, okulu kurtarır. Fakat burada çok daha hayatın içerisinde gerçekçi ve belki de diğer hikayelerin yanında çok basit diyebileceğim bazı sorunlar uğraşıyor. Yani annesinin komşusu, eski sevgilisiyle babasını aldatma ihtimali ve kendi kız arkadaşındaki basit birkaç tane iletişim problemi. Ama tabii bunu yaparken hayatın gerçekçiliği üzerinden çok iyi vurarak yapıyor. Bence film bir tık özel kılan şey buydu. Hem bu noktada yine katılıyorum. Çok herkese tavsiye edilebilecek bir film değil. Fakat kurgusu, anlatma şekli, oyunculuk o noktada çok iyiydi. Yani gerçekçiliği ve sürrealizmi çok iyi harmanlaması bence çok başarılıydı.
Zaten bu noktada yayın öncesinde konuşmuştuk. Sanki Charlie Kaufman filmlerindeki o iç sesle Wes Anderson kurgusundaki o hız burada bir tık birleşmiş gibiydi. Öyle bir karma bir ufak bize yansıtmış sanki bu durumu.
Bir de filmin ele aldığı çok şey de vardı bence. Mesela daha başta bu karakter kızı yaranmak için böyle kabadayılık yapıyor ya, böyle zorbalık yapıyor mesela. Ya o yaşta ne kadar çok insanları, daha doğrusu o gençlerin başka yönleri çekilebileceği, işte arkadaş çevresi için, başkaları için, o çevreye dahil olabilmek için işte veya sadece etkili, etkileşim için yapamayacağı o salaklık yok diyebiliriz yani. Onu çok güzel göstermiş bence.
Gençlikte zaten karşı tarafı iyi yorumlayabilmek önemli bir nokta olduğu için muhtemelen bu şekilde durumlar oluyor. Bir de mesela gerekçe oluşturuyordu, bir şeyler yazıyordu falan ya. O benim çok ilgimi çekti. Orada böyle kendini planlı programlı bir yaşamaya adamaya çalışırsın falan. İleride başarılı bir insan olmak için kendi vaktini planlarsın, programlarsın, gayret gösterirsin. Onun temel nüvelerini görüyoruz gibi geldi bana filmde. Bunlar insanların aklından gençlik zamanında geçiyor bence de. Bir de tabii ki o elde etmeye çalışmış olduğu kız için bu noktada yapamayacağı şey olmadığını her türlü gösterdi filmde bir yandan da.
O plan program şeyin neticesi de olabilir. Hani karakterini bulmaya çalışma, bulmak için yöntem arama gibi bir isteğin e, neticesi de olabilir aslında. Her şeyi böyle karakterize etmeye çalışma ya da sınıflandırmaya çalışma ya da olası durumları e, ortaya koyup kendine bir yol çizmeye çalışma. Hani tam da karakterimiz geçiş döneminde olduğu için belki de o yüzden öyle maddelerle kendine bir yol bulmaya çalışıyor da olabilir. Hani tam değişim sürecinin içindeydi. Belki onun bir yansıması olabilir.
Buna katkı olarak şunu söylemek istiyorum. Sadece ergenler anlattığı, gençler anlattığı değil, orta yaş sendromuna girmiş olan ebeveynlere değin noktalar da oldukça fazla var. Ve bu hususta da filmin ismine atıf yapmak gerekiyor bence. Denizaltı. Yani aslında film başından sonuna kadar bize bir basınç uyguluyor. Ve bu basınç temelde toplumun bize uygulamış olduğu basıncı ifade etme şeklinden kaynaklanıyor. Yani bir ergen genç, lise çağındaki bir gencin yaşamış olduğu o baskıyı ya da orta yaş sendromuna girmiş olan ebeveynlerin yaşamış olduğu baskıyı farklı gerekçelerle ve birbiriyle ilişkili şekilde anlatıyor. Aslında baktığımızda Bu basıncı hayatımızın hemen hemen birçok evresinde yaşamışızdır. Yani bunu yaşamayan yoktur diye varsayıyorum. Hareketli, hızlı olmuş olduğumuz vakitlerdeki o heyecan, eğlenceli haller, işte o mutluluk, o dopamin bir anda kaybolup gidebiliyor ve siz amaçsız bir şekilde hayatta bu kadar güzelken niye bu kadar anlamsız bir nefes alışveriş sürecine girdim acaba diyebiliyorsunuz. Bu baskıyı, basıncı temel olarak yaşamış olduğumuz bu süreci film iyi anlatmış. Anlatma yöntemini de iyi kullanmış. O yavaşlık insanı sıkıyor ama hayatın kendisi de bu şekilde olduğu için herkes izleyemeyeceği ötürü kaliteli bir yapım diye ben yorumluyorum.
Bir de bu filmin en çok sevilen konularından biri de müzikti. Benim yorumlarda dikkat ettiğim. Ya mesela zaten şey düşünürsen fi- filmde şey repliği vardı. Müzik olayları daha gerçekçi yapar diye. Filmin müzikleri ve ergenlik hatta bence en çok böyle müzik dinlenen dönemlerden biri olarak düşünüyorum ben. O yönden bu filmde de hatta Submarine'de ne derler müziklerini kullanan Arctic Monkeys'in solisti. Onun tek başına çıkardığı albümün ismiymiş. Oradan da bence çok bağlantılı zaten müziği çok temel olarak kullanmış bu film. O yönden müzikleri etkileyiciydi diyebilirim. Onun dışında bir de kameradan bahsedeyim. Ben kamerayı çok zaten bilerek yapılan şey de hareketli ve çok fazla böyle P O V dediğimiz o şey kişisel bakış açısından çok fazla shot vardı. Bunun bence etkisi bakış açısı çok önemli. Böyle neyi nasıl görüp nasıl tecrübe ettiği. O yüzden böyle kamera hep titriyordu. Ve bir de o gençliğin getirdiği hiçbir şey sabit değil ya. Hep böyle bir değişim, kendini bulma arayışı falan. Hayatı ve düşünceleri de çok çalkantılı olduğu için sabit bir kamera ve çekim açısı değil, sürekli böyle hareketli bir insanı böyle bir telaş içerisinde bırakan bir çekim tekniği vardı.
Ben karakterlerden bahsedeceğim. Bu başrol çocuğumuzla başrol kız karakterimizin e, tiplerinin çok alelade olması, çok ergen olması falan onlar beni çok çekiyor. Böyle filmlerde başrol karakterlerinin normal insanlar içerisinden olması, çok aman aman güzel olmaması falan gibi işte meseleler beni çok böyle filme yakınlaştıran unsurlar. Samimi bir hava uyandırıyor. Ki ka- karakterlerin de güzel gitmişler. Aslında kızın karakterinde gizemli bir hava var bence biraz daha. Bunu da güzel korumuş. Çünkü değişik tepkiler, durum, sonra duygu durum değişiklikleri, ailesinin yapısı, duygusallığa geçiş gibi hadiseler gerçekten mesela izlemeyi, gizemi artıran, bu sonrasında ne olacak düşüncesini artıran bir yaklaşımda. Çocuk ise tam kendi halini yansıtabilecek bir ergen düşüncesinde olan alelade bir tip gibiydi ve bunu da güzel sürdürdü diye düşünüyorum. Bu da benim için izlenebilirliği artırdı açıkçası.
Ben şey sorayım. Biraz çocuğu çözümlemekte zorlandım. Mesela empati kuramıyor muydu yoksa sadece o gençliğin getirdiği hormonlardan kaynaklı şey mi? Bakış açısı bahsettiğimiz tek düze şeye mi iniyordu? Mesela kızın ailesiyle annesiyle olan konuda gidemedi ya, sonra orada bir soğuk davrandı, şey yapamadı. Ya normalde düşünceli bir tip gibi gözüküp böyle kızı çok seven, hani o tarz abartı hareketleri olsa da orada mesela yanında olması gerekirken olamadı ya, işte ilişkisini bozacakmış gibi hissetti böyle kendi şeyini. Bu konuda hani hormonal miydi durum sizce? Sadece aklı işte cinselliğe gittiği için hani onu bozacağını düşündüğü için mi? Yoksa çocukta mı bir sıkıntı vardı?
Bence ergenliğin getirmiş olduğu bu e, belirsizlik halinden kaynaklı. Çocuk zaten çok rasyonel düşünemediğini son, filmin sonunda kabul ediyor. O yüzden bence o gençlikten kaynaklı aslında kız için her şeyi yapacağını belirtip tamamen yanında olması gereken muazzam bir fırsat durumunda tabiri caizse harika bir orta açılmışken gidip bunu değerlendiremedi. Neden? Çünkü ergen ve kafası her şeyi o esnada basamayabiliyor. Sonrasında farkına vardı, ciddi hatalar yapabiliyor diye düşünüyorum ben.
O- Buna ben de katılıyorum. Zaten ailesi için de çabalarken aslında doğru olanı ya da istediği şeyi yapmaya çalışırken olaylar kendi kontrolünden çıktığında her iki açıdan da hem kız arkadaşı hem de ailesi açısından da olayların düzeldiğini gördük. Kendisi müdahale etmeye çalışırken ya da kendisi yön verirken olaylar bozuluyor. Yani Bıyıklı Bey'in dediği gibi akılcı karar veremiyor sanırım ya da doğru yönde ilerleyemiyor. Fakat olaylar bir şekilde kendinden çıktığı andan itibaren aslında kendi düzenine oturuyor gördüğüm kadarıyla.
İşte tam bu noktada filmden bir replikle size destek sağlayayım. Akışına bırakacağım.
Ve şey de vardı ya. Ailelerin ne kadar etkili oldu. Aslında her, herkesin ailesinde, daha doğrusu ailesi sıkıntılı. Anne baba ilişkileri, daha doğrusu eş ilişkisi mi diyeyim. Kadın erkek ilişkisinin ne kadar aslında sıkıntılı ve zor oldu. Hatta diyor diyor otuz sekiz yaşına geldiğimde pek bir önemi kalmayacak falan. Hani bir yerden sonra ilişkiler zaten hani kendi ailesinde de sıkıntı vardı. Kızın ailesi de zaten farklı bir problemle yüzleşiyordu. Bu tarz ilişkilerin hatta ondan sonra babası da ikisi hani babası annesine şey yapmaktan kaçınıyordu. Çocuk da hastaneye gitmekten çekiniyordu. Ailelerin getirdiği o şeyi devam ettiriyorlar yani onun etkisinde çok olduğunu görüyoruz. Ki zaten bir sahnede şey diyordu ya ayrıl ailesinin ayrılacağından korkuyordu. Sonra sonum Çip gibi olmasın diyordu ya, orada Çip diye bir karakter vardı ya herkese zorbalık yapan, işte uyuşturucu satmak istemiyor falan. Aslında orada da bir sözle ailesi hani ayrılmış veya aile konusunda sıkıntı yaşayan çocukların ne kadar ileride sıkıntılı bir hayat yaşayabileceğini ufakta bir değdirme vardı.
Aile konusundaki durumu bence o Avrupa atmosferinde de iyi verdiğini düşünüyorum. Biz daha öncesinde de bu İskandinav filmlerini falan izlerken özellikle Dünyanın En Kötü İnsanı falan filminde ben hani o izlenime kapıldığımı söylemiştim. Oraların havasını, geleneğini, kültürünü, yaşantısını biraz gerçekçi aktardığını düşündüğünü belirtmiştim. Bu filmde de ben biraz ona kapıldım açıkçası. İklimiyle, havasıyla, aile yaşantısıyla, ileriki yaşlardaki evliliğin monotonu, işte çocuğun ergenliğe geldiğinde aileyle arasındaki e, ilişkisi falan gibi meseleleri bence güzel ele almış. Yani bu açıdan o atmosferin, oranın, o ülkenin, o kültürün vermiş olduğu meseleyi güzel sunmuş diye düşünüyorum. Filmin bence e, artıya çıkaran unsurlardan bir tanesi benim nazarımda bu.
Filmde şey atıf da çoktu zaten, denizaltı diyor ya. Deniz ve gençliğin ruh hali. Zaten dikkat edersen o duygusal dengesizlik var ya o ergenliğin getirdiği. Deniz de böyle dalgalı zaten genel olarak.
O tarz bir şey kurmuş bence, bağ kurmuş. Hatta filmin son sahnesinde çocuk kızla işte o işini çözdükten sonra deniz çok daha böyle berrak ve hareketsiz gözüküyordu. Çünkü duygusal olarak böyle bir durulma sahnesiydi. Bence o tarz filmde bu t- şeye de görselliğe de dikkat ederlerse güzel detaylar bulabilirler bence izleyenler.
Evet, isterseniz toparlayalım yavaştan. Submarine doksan iki bin kişi oylamış I M D B'de. yedi nokta üç almış. Metascore ise yetmiş altı.
Tamam, o zaman standardı bozmayayım, ben gireyim. Şimdi film genel olarak fena değildi. İzlerken keyif aldım. Bahsettiğimiz gibi insan saran bir yapısı var ki film de kısa bir film zaten. Bir buçuk saatlik bir film. Yani eleştirisini de yaptım. Öyle herkese göre bir film olmadığını düşünüyorum. Hani izlerken canı sıkılabilir. Hani İngiliz o yapısını Business Bay beğeniyor ama bu tarz soğukluğu falan algılayamayacak insan şeyi çok bence. Hani bağ kuramayacak. O yüzden ben biraz filme düşük vereceğim. Aslında düşük de değil ama yedi puan veriyorum.
Ben gireyim. Filmin anlatım tarzını beğendim. Açıkçası bu bölümleri ayırması, giriş çıkışlar, arada böyle gerilinmiş gibi meseleler sunması ama aslında filmin öyle olmadığını bildiğimizden kaynaklı bizde uyandırmış olduğu izlenim falan. Bunlar hoşuma gitti. Ben genel itibariyle oyunculukları, filmi, akışı beğendim. Yani olan bir hikayeyi olağan dışı bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Benim için bir farklılık oluşturdu. Ben bu filme sekiz puan veriyorum.
Filmin değinmiş olduğu konuyu anlatma şekli ki bunu en iyi şekilde Gözlü Bey ifade etti yani bence. Kendi cümlesiyle anlatmak gerekirse. Ve filmdeki olay sırası, kurgusu çok çok beğendim. Oyunculuk gayet iyiydi. Yani Bıyıklı Bey'in değinmiş olduğu gibi aleladilik, oyuncuların hayatın içerisinden birisi içerisinde sahnede yer alması benim de çok hoşuma gitti. Yani böyle çok sık, çok herkese tavsiye edilerek izlenebilecek bir film değil. Ancak izlenince de ha, iyiymiş diyebileceğiniz türden bir şey. Ben yedi buçuk puan veriyorum.
Gördüğüm kadarıyla şu noktada anlaşmışız. Alelade ve aslında çok gördüğümüz bir hadise. İşte bu noktada sevip sevmemeye karar vermişiz. Alaladeliği tekrar yaşamak istemediğimiz bir dönemdeysek çok beğenmemişiz. Ama bunu tekrar gördüğümüz, görmekten mutlu olduğumuz bir dönemdeysek yüksek vermişiz gibi hissettim ben. Ben de Keklik'in puanıyla aynı puanı vereceğim. yedi puan veriyorum ben de.
Ortalamamız yedi nokta dört oldu diyelim.
yedi nokta üçtü. Metascore yetmiş altıydı. Tam böyle.
Her zamanki gibi ayarladık yine.
<laughs> Evet.
Helal olsun bize.
<laughs> Ama hakikaten yakıştığını düşünüyorum o puanı.
Kardeşim bu kadar da belli etme.
Hesapladık önceden.
Evet, yerinde.
Her şey planlı.
Güzel bir film yorumladığımızı düşünüyorum ben. Kanalımıza yakıştı bu.
Evet, bir de duyuru vaktimiz. Evet arkadaşlar, kafamızda şöyle bir yapı var. Daha doğrusu hediye türü. Bugüne kadar videolarımızda yorum atmış, e, insanlar arasından, tabii ki güzel yorumlar sadece. <laughs> E, onlar arasından bir hediye dağıtmak istiyoruz.
Seviyeli yorumlar diyelim. Güzel yorumlar diye kısıtlamayalım da.
Aynen, seviyeli yorumlar zaten güzel, öv- övgü anlamında değil.
Seviyeli.
Bu kişilerden üç kişiye hediye vermek istiyoruz. Hani bugüne kadar sadık izleyici olduğu için, bize değer verip yorum attığı için onlara karşı bir böyle minnet duygumuzu göstermek istiyoruz. Bununla ilgili işte tek sıkıntımız şu an güncel olarak bizle iletişime geçen insan olması. Bu videoya ve sonraki yaptığımız duyurularla itibaren bizle iletişime geçmesi, bunu zaten Twitter, Instagram, YouTube veya işte mail adresimiz zaten YouTube'da da var. Onu yo-, şeyde yazacağız zaten açıklamaya.
Buradan bize iletişime geçerse o insanlar arasında bir bakacağız ve üç kişiye inşallah hediye göndermeyi düşünüyoruz.
Yani
Evet, tebrik ediyoruz. Güzel açıkladı.
yirmi üçü ka- yirmi üçüne kadar son tarih veririz büyük ihtimal. Zaten yirmi beşinde de hani belli olur. O son haftada göndeririz. E, eline ulaşır diye tahmin ediyoruz. O yüzden bir an önce hani bizle iletişime geçerseniz seviniriz.
evet. Bunu da duyurusunu yaptık. Zaten Twitter'da da açıklamasıyla birlikte tekrar hatırlatmış da oluruz bunu. Ve artık veda edelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sanatla kalın efendim.
Sanatla kalın.
Gönlünüz deniz olsun.